Soyunma odasına hep maçların kahramanı gelir röportaja. Hele iyi bittiyse. Yani biz söyledik ama onlar da bence maçın kahramanlarını kendi aralarında net bir şekilde belirlemişler. Çok özel oyuncu Hamşik ya. Çok büyük bir oyuncu hakikaten de. Dediğim gibi futbolun keyif tarafında var, profesyonellik tarafında var, dayanıklılık kısmında var. Her yerde var. Yani biz böyle çok bir oyuncudan övgüyle bahsettiğimiz zaman Allah korusun küçük sakatlıklar falan yaşadığı zaman gözü değdi diyorlar. Hiçbir oyuncu sakatlık yaşamasın. Çünkü bizim futbolumuzun marka değerini böyle oyuncular arttırır.
E çok enteresan. on bir sezon Napoli forması giyiyorsun. Sonra gidiyorsun Çin'e. Ee, daha büyük bir takıma, daha iyi bir takıma da gidebilirdi. Mutlaka orada başka bir tercihte bulunmuş. Sonrasında İsveç'e gidiyorsun. Göteborg'da bir sezon. Ardından Trabzonspor kariyeri ve yeniden bence o Napoli'deki e, meydan okumayı yapabileceği bir takım. Onun için de bir doğru seçim. Trabzonspor için de doğru seçim. Yani cuk yani.
Ya hem fut hem futbolcu şansına inanırım hem teknik direktör şansına. Hamşik ve Abdullah Avcı birbirleri için şans oldular bu sezon. Gerçek anlamda şans oldular ve enteresandır. Marek Hamşik performansını derbiler, Anadolu takımlarıyla oynanan maçlar, iç saha maçı, dış saha maçı olarak hiç değerlendirmiyoruz. O her yerde iyi oynayan bir oyuncu. Bazı oyuncu vardır deplasmanda etkilidir. Bazı oyuncu vardır iç sahada genelde gollerini atar falan. Marek Hamşik Türkiye'nin her yerinde etkili, dünyanın her yerinde etkili bir oyuncu.
Yani e, tabii hem bonservis ödemeden alınmış olması, hem Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan önce e, kadroya katılmış olması da önemli bir yönetim başarısı.
Avrupa Şampiyonası'nda kendi milli takımıyla doğru orantıda çok böyle vasatın üzerine çıkamayan bir görüntüdeydi. Çok yazan oldu bana. Ya bunu aldık ama bu ya Marek Hamşik bir kulüp takımı bazında yaşı kaç olursa olsun alınabilecek en özel yeteneklerden bir tanesiydi. Ben böyle cevap verdim. Beni de yanıltmadı. Müthiş oynuyor. Müthiş bir profesyonel ve şu anda hakikaten genç oyuncu olmayı falan hiç özlemedim ben Erkut. Hiç özenmiyorum tekrar. Bir daha koşamam o kadar. Ama Marek Hamşik'le antrenman yapmak isterdim. Yani Sergen Yalçın'la antrenman yaptım. Bütün futbol kariyerim boyunca antrenman performansları hiç aklımda kalmaz benim. Sergen Hoca'yla yaptıklarımız hariç. Onun antrenmana çıkmasını dört gözle beklerdim. Ben yetenekli oyuncu hayranıydım. Marek Hamşik'le de antrenman yapmak isterdim hakikaten. O çok başka bir oyuncu.
Evet. Güzel bir spot oldu bu senin için.
Öyle mi?
Yani oyuncuyu tarif edebilecek önemli bir veri oldu.
Teşekkür ederim.
Yani çünkü bu bizim e, saha içinden gelmediğimiz için olaya böyle bakma şansımız yok. E, güzel bir tarif oldu açıkçası.